İyi akşamlar çok değerli Karantina T V izleyicileri. Bildiğiniz gibi bu kanaldan zaman zaman belli zamanlarda ben e, çocuk sağlığı ve diğer e, sağlık üzerine konuşmalar e, yap- yapıyorum. Bazen diğer meslektaş arkadaşlarımla birlikte de program yapıyoruz. Bugün e, yalnız başıma bir program yapacağım. E, bu programın konusu daha önce de duyurulduğu gibi yaz mevsiminde çocuklarda görülen çeşitli sorunlar, enfeksiyonlar, alerjik durumlar, kazalar, dikkat edilecek noktalar, koruyucu yöntemler, neler yapalım bunlardan anlatmaya çalışacağım. Bugünlerde herkesin de şahit olduğu gibi yaz mevsiminde çocuklar dışarıda bol miktarda oyun oynadıkları için, açıkta satılabilen gıdaları, suları içtikleri için veya farklı e, ortamlarda tatil nedeniyle yemek yedikleri için bazı problemleri görüyoruz. Bunların başında bulantı, kusma, ishal ile giden, zaman zaman ateş de eşlik eden, karın ağrısının eşlik edebildiği durumlarda, yani gıdalardan alınan mikroplar sonucunda ortaya çıkan e, ateşli ve e, bulantı, kusma, ishalli hastalıklar çok önemli. Yani çok sık rastlanır. Hepimiz e, bunu görmekteyiz. Ailelerin içinde hep beraber bütün annede, babada, çocuklarda da bu enfeksiyona rastlanabilir. Bunun en sık görülmesinin sebebi virüslerin yaz mevsimi bol miktarda gıdalarda bulunmasından dolayıdır. Bu bakımdan burada koruyucu yöntemi almak aslında çok kolay. İshal, ateşli hastalıklara yakalanmamak için çocuklarımızın temiz gıdalara erişmesi gerekiyor. Temiz gıdalar deyince de açıkta satılan su gibi veya dondurma gibi, yani emin olmadılan gıdaları verildiğinde çocuklarda e, bu belirtiler ortaya çıkıyor. Yani e, bu belirtiler tekrarlayacak olursak ateş, kusma, ishal, karın ağrısı, halsizlik, bitkinlik gibi belirtilerle karşımıza çıkıyor. Buna bazı kitaplarda, yazılarımızda gıda zehirlenmesi diyoruz ama gıda zehirlenmesinin diğer adı gıdalardan gelen mikropların bu hastalığı yaptığı. Özellikle en çok yapılan, yapan mikrop ise virüsler oluyor. Bunların birçok tipleri var. Adenovirüs, norovirüs, rinovirüs, rotavirüs gibi birçok isimlerle adlandırıyoruz.
Bunları tek tek bakmaya gerek yok. Sadece belirtiler görüldüğünde doktora danışmakta veya bir sağlık kuruluna gitmekte yarar var. Burada konuşulduğunda, anlatıldığında dikkatli bir şekilde hekimlerimiz muayene ettikten sonra çocukların neden bu enfeksiyona yakalandığını anlarlar ve kolaylıkla da tedaviye geçilir. Burada fazla gecikmemek lazım. Yani belirtiler görüldüğü anda doktorun bilgilendirilmesi önemlidir. Ee, burada en önemli şey kusma, ishal nedeniyle çocukların sıvı kaybetmesi. Ateşle de kaybedebiliyor tabii çocuklar sıvılarını. Vücut sıvı kaybedince de dehidratasyon dediğimiz su kaybı ortaya çıkıyor. Gözler çöküyor, deri pörsüyor. Çocuklarda halsizlik, bitkinlik görülüyor. E, su içme ihtiyacı duyuluyor ve burada yapılacak iş zaten çocukların ihtiyaç duyduğu gibi bolca sıvı vermekten gidiyor. Yani sadece su bile içseler düzelir çocuklarımız. Ama bazen büyük çocuklarda e, e, tabii ki ayran, nane limon suyu, işte çeşitli çaylar da ayrıca eklenebilir. Özellikle büyük çocuklarda gene e, püreler, havuç, elma, patates, muz gibi püreler son derece iyi gelir ve ishalin önüne geçmiş oluruz. Ayrıca da bulantı, kusma ve ateş içinde e, hekim e, gerekli ilaçları yazabilir. Bazen de ilaç bile vermeden bu hastalıkların hemen hemen e, hepsine yakını e, düzelir. Ama nadir vakalarda ise serum takmamız gerekebilir. Bunun üzerinde çok duruyorum çünkü yaz mevsimi özellikle çocuklarımız bu hastalıklara sık rastlıyor. Buralarda antibiyotik kullanmak doğru değildir. Antibiyotiğin genelde yararı yoktur. Ee, sadece bazı bakteri enfeksiyonları şüphelenilirse antibiyotik verilebilir ama hekime danışmadan antibiyotik kullanmak doğru değildir. Yani bu e, tekrarlayacak olacak olursak e, yaz ishalleri özellikle virüslere bağlı ortaya çıkmaktadır. Ayrıca bakteriler, mantarlar da gene yaz ishaline sebep olabilir. Temiz gıdaların tüketilmesi çok çok önemlidir. İshal ateş durumunda ateş düşürücü aldıktan sonra bolca sıvı içmek ve püreleri vermek çocuklara yeterlidir. Nadiren sıvı verme ihtiyacı duyulabilir ama o da hastane tedavisini gerektirir. Genelde ben kendi pratik uygulamamda çok nadiren çocukları hani serum tedavisine yolluyorum. Çünkü e, çocukların önemli bir kısmı e, e, basit sadece yani bol sıvı vermekle, desteklemekle, serin ortamda bulunmakla e, kolaylıkla düzelebilmektedir. Genellikle bu e, virüs enfeksiyonları e, ilk üç gün yoğun seyreder. Toplamda da bir hafta kadar sürdükten sonra çocuklarımız rahatlamaya erişir. Yani e, bütün hastalıklarda olduğu gibi çocuklarımızın bol sıvı alması çok önemli. İshalli hastalıklarda da en temel şey budur. Anadolu'da bazı yerlerde hani zaten çocuk su kaybediyor, suyu keselim diye bir yanlış düşünce olabiliyor. Bu son derece sakıncalıdır. Susuz e, Su almadan yani çocuklar ishalli hastalıklardan düzelmeye ulaşamazlar. Onun için bol su ve sulu gıdaları vermek çok önem arz etmektedir. Anne sütü alan bebeklerde ise, yani küçük bebekler anne sütü sayesinde bu hastalıklardan kolaylıkla kurtulabilmekte. Olduğu takdirde de onlarda da ishal gibi belirtiler, ateş gibi gene anne sütünü vermek, ateş düşürücü vermekle kolaylıkla düzelir. Bebeklere de antibiyotik vermeye gerek yoktur. Çok nadiren serum takmak gerekebilir ama bunu da gene doktorun vereceği bir karara bağlıdır. İshalli hastalıklarda iyi izlemek de önemlidir. Bazen ishalin kanlı, sümüklü olması önemli olabilir. Bu bakımdan eğer böyle durumlarda muhakkak bir cep telefonundan kayıt yapmakta fayda vardır. Görüntünün yapılması, çocuğun yüz görünümünün çekilmesi ve mümkünse de aile hekimine veya çocuk hekimine veya hastanedeki hekime bu bulguların gösterilmesi gerekebilir. Yani kayıt da çok önem arz eder. İshalin görünümünün kaydı, çocuğun yüz görünümünün kaydı, çocukla konuşarak hareketlerin, aktivitesinin nasıl olduğunun görülmesi doktora son derece önemli yol gösterir. Bu bakımdan e, çok önem arz eder e, çocukların kayıt altında da doktora götürülmesi veya telefonla da bu iş çözümlenebilir veya video kaydıyla da gene aynı şekilde tabloyu izlemek mümkündür. Artık çağımızda yani böyle e, iletişim yöntemiyle de hastalıkların yakın izlenmesi mümkün olabilmekte. Gerekli öneriler verilerek, çocuk da yakın takip edilerek hastaneye veya sağlık kuruluşuna gelmeden de kendi e, doktoru tarafından da düzeltilebilir izlemek koşuluyla. Yaz mevsiminde bu ishalli hastalık üzerinde çok fazla durdum çünkü bunu geçirmeyen çocuk hemen hemen yok gibi oluyor. Herkes de karşılaşabiliyor. İshalli hastalıklar içerisinde rotavirüs ağır, hani zehirli ishal diye geçer halk arasında. Rotavirüs çok önemli oluyor. Bu nedenle çocuklarımıza rotavirüs aşısını yap- yapılmasında gerek var. İki aydan itibaren çocuklarımıza bu e, ishalli hastalığa karşı da e, rotavirüs ağızdan verilen bir e, aşıdır. Bu aşı sayesinde hemen hemen artık rotavirüs e, aşı alan çocuklarda görülmüyor. E, rotavirüs ağır bir e, ishalli hastalıktır. Virüs enfeksiyonuyla ortaya çıktığı için ve çoğunluk hastane tedavisi veya hayati tehlike olabilir. Bu nedenle aşılar önem arz ediyor. Mutlak surette bebeklerimize rotavirüs aşısını yaptırmamızda yarar vardır. Çünkü koruma değeri çok yüksektir. Rotavirüs aşısının pratik olarak hiçbir yan etkisi yoktur. Şimdiye kadar gösterilmiş önemli bir problem, vaka yoktur. Bu nedenle rotavirüs aşısını bütün bebeklere prematüre de olsa, daha ki ileri günlerde de olsa mutlak aşı yapılabilir. Bu aşıyı ilk on ay içerisinde tamamlamakta yarar vardır. Ondan sonra çocuklar hayatı boyu rotavirüs enfeksiyonuna karşı korunmuş olurlar. Yani e, bu zehirli ishalin de aşısı mevcuttur. Aşılarını zaten genel olarak sadece bu rotavirüs aşısı değil de tüm aşılarını yaptırmamız özellikle yaz mevsimine aşıları tamamlanmış girmesinde büyük yarar vardır çocuklarımızın. Yani hepatitlere karşı hepatit A ve B aşısı, difteri, boğmaca, çocuk felci aşıları, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, su çiçeği aşıları, menenjit, zatürre aşıları ve daha büyük çocuklarda ise rahim ağzı kanserine karşı koruyan aşıların yapılması büyük yarar sağlar. Bu nedenle aşıları ihmal etmeyelim. Rotavirüs aşısında çocuklarımızda bebeklerden itibaren yapılmasında büyük yarar oluyor. Ee, yaz mevsiminde dikkat edeceğimiz diğer çok önemli bir husus ise e, kazalar. Özellikle e, yaz mevsiminde çocukların hep görürüz ortamlarda e, bisikletleriyle, kaykaylarıyla dolaştıklarını, heyecanla e, bu e, vasıtalarla dolaştıklarını görüyoruz ve bunlara bağlı da kazalara oldukça sık rastlayabiliyoruz. Özellikle çocukların kask ile dolaştırılması bisiklet kullanırken veya daha büyük çocukların da motor kullanabilirler veya kaykay kullanırken de kaskla kullanmalarında büyük yarar vardır. Çünkü çok kazalar şahsen kişisel olarak ben epey görmüşümdür. Ağır vakalar, bisiklet kazaları, kaykay kazaları, yaralanmalar çok sık rastlanır. Çok önemsiyorum ben bunları. Bu bakımdan e, mutlak surette anne babaların çocuklarına kask giyme alışkanlığını göstermeleri çok önemlidir. Trafiğin yoğun olduğu yerlerde kullanmak yerine oyun parklarının olduğu, özel yolların olduğu yerlerde bisiklet veya kaykay kullanmasında sakınca olmaz ama e, tekrar vurguluyorum ki kaskını ihmal etmemek gerekir. Eğer kafa travmaları olursa çok ağır tablolar, beyin kanamaları, hayati tehlike arz eden vakaları şahsen ben meslek hayatımda gördüm. Diğer kazalar ise denizlerde olan kazalar. Çocuklar e, heyecanla denizlerde girerler, yüzerler, e, havuzlarda da öyle. Küçük bebekleri ve çocukları çok iyi gözlemek gerekir. Çok az bir su yutmakla bile bazen hayati tehlike ortaya çıkabilir. Bir anda gözden çocuklar kaybolabilir. Eğer çocuklar yüzerken çok iyi gözlemek gerekir. Çünkü dakikalar içinde su e, yutulursa e, hayati tehlike arz eden durumları rastlamaktayız. E, Ben meslek hayatımda böyle vakalar, kaybedilmiş vakalara rastladım. Bu bakımdan e, kazalara çok dikkat etmek gerekiyor. Denizde de boğulmalar, havuzda boğulmalara karşı da çok yakın izlenmesi gerekir ve genelde can kurtaranların olduğu yerlerde yüzmekte yarar olabilir veya büyüklerin yanında olmadan çocukların yüzmesine e, direkt olarak müsaade etmemek gerekir veya devamlı onların yanlarında olmak gerekir. Çünkü bu çok ağır tablolarla karşılaşıldığında bazen geri dönüşü olmayan zor durumlara rastlamaktayız.
Bu mevsimde bir de son zamanlarda maalesef gene yeniden yükseliş gösteren Covid enfeksiyonlarını çocuklarda da sık görmeye başladık. Covid vakaları inanılmaz bir artış içinde girdi, yeni bir dalgalanma yaptı. Beklediğimizden daha hızlı olmaya başladı. Bunları çocuklarımızda da görüyoruz. Oldukça fazla görülmekte. Çocuklarımıza çünkü aşılar henüz maalesef yapılamıyor şu andaki şeylerde, ancak büyük çocuklara yapılabildi biliyorsunuz. Dünyanın birçok yerlerinde beş yaşından itibaren Covid aşıları yapılıyor. Covid aşılarına karşı ülkemizde diğer aşılara değil de Covid aşılarına karşı nedense bir e, gereksiz, anlamsız tepki doğuyor. Halbuki bu aşılarda diğer aşılardan farkı yoktur. Yan etkileri hemen hemen yoktur diyebiliriz. Biraz kolda ağrı, şişlik olabilir e, ve koruma değerleri yüksektir. Bu yeni enfeksiyonlara karşı, şu andaki gördüğümüz Covid enfeksiyonlarına karşı da koruyucu olduğu düşünülmektedir. Yani bu aşıyı olanların daha hiç hastalanmadıkları veya daha az hastalandıklarını görüyoruz. Yani aşı çok önemli. Sırası gelen hepsinin, her kişinin aşısını yaptırmasını özellikle rica ediyorum Covid aşılarına. Çocuklarımız da Covid'e yakalandığında ise fazla bir ilaç vermeye gerek olmuyor. Hemen hemen hepsi düzeliyor ama gene de birkaç gün bile hasta olması anne babayı çok üzer. Belirtiler ise Covid enfeksiyonlarında gene ateş, halsizlik, iştahsızlık, burun akıntısı, daha büyük çocuklarda tat ve kokuyla ilgili değişiklikler, halsizlik, bitkinlik gibi belirtiler görülüyor. E, aile içinde başka vakalarda varsa çocuklarda da gerekli durumda test yapılıp pozitifse ona göre belli bir süre karantinada tutmakta yarar var. Yani bunu şunun için anlatıyorum. E, Covid enfeksiyonlarında da çok artış görülmeye başladı yeni dalgalanmalarla. Özellikle önümüz bayram. Bayramda çok dikkatli olmak gerekiyor. Öpüşmeler, sarılmalar dikkat etmek lazım. Maskeleri ihmal etmemek lazım. Kapalı ortamlarda halen maskenin takılması gerekir. Her ne kadar bakanlıktan böyle bir duyarı gelmedi ama acilen gelmesi gerekir. Çünkü maskesiz dolaşıldığında herkes risk altındadır. Bu nedenle tekrar eskisi kadar olmasa bile özellikle kapalı ortamlarda, vasıtalar içerisinde veya toplantılarda mutlak surette maskeyle bulunmakta. Zaman zaman dışarı çıkıp temiz hava alabilir insan ama maskelerle korumanın önemi tekrar gündeme geldi. El temizliğine de çok dikkat etmek lazım. Mesafelere de dikkat etmek lazım. Çocuklarımızın bunlardan iyi bir şekilde korunması gerekiyor. Yani Covid enfeksiyonlarından. Bu Özellikle bayram sonrası daha artış bekleniyor. Bu bakımdan e, çocuklarımızın kapalı ortamlarda az bulunmaları, bolca dışarıda dolaşmaları, vasıtalar içerisine bindiğinde ve çocuklarımızda da yani bu e, kimi çalışmalarda üç yaşından itibaren, kimi çalışmalarda dört yaşından itibaren çocuklarımızda da aynı bizler gibi maskeyle dolaştırılmasında, maskelerin zaman zaman değiştirilmesinde büyük yarar var. El temizliğine dikkat etmeyi çok önemsiyorum. Bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, yaz mevsimi gördüğümüz diğer bir problem ise zehirlenmeler çok oluyor. Özellikle e, belli olmayan, nedeni temiz olmayan dışarıda satılan gıdaları yendikten, yedikten sonra çocuklarımızda zehirlenme belirtileri görülebiliyor. Özellikle bulantı, kusmayla giden, ondan sonra e, halsizlik, bitkinlikle gidebilen çeşitli gıdalara, açıkta e, bilinmeyen gıdaların yenmesinden sonra zehirlenmeler görülebilmekte. Bazen de açıkta bırakılan ilaçlar çocukların çok ilgisini çekmekte. Bu bakımdan da bu ilaçları aldıktan sonra da zehirlenme belirtileri ortaya çıkabilmektedir. Bu nedenle özellikle yaz mevsimi anne babaların açıkta e, ilaçlarını tutmamaları gerekir. Çünkü ilaçları çocuklar aldıktan sonra şeker zannediyorlar onu. Aldıktan sonra kaç tane aldığını hiçbir anne baba hatırladığını ben görmedim. Bu bakımdan e, çocukların erişemeyeceği yerlere ilaçları koymak gerekir. İlaçlara bağlı zehirlenmelere sık rastlayabilmekteyiz. Sonra da zorluklarla karşılaşabilmekteyiz. Bazen yoğun bakım tedavisi bile gerektiren durumlar olabilmekte. Bir de e, çeşitli sıvıların, hani bu deterjanlar, temizleme sıvılarının açıkta olması o, o durumlarında ise daha tehlikeli durumlar ortaya çıkmakta. Bu sıvıları çocuklar su zannederek içebilmekte, içtiklerinde de boğazlarında, ses tellerine kadar veya ciğerlerine kadar inen yerlerde e, e, böyle bozulmalar, sağ, e, organların zedelenmesi ortaya çıkabilmektedir. Bu nedenle açıkta satılan hiçbir e, sıvıyı içmemek gerekir. Yanlışlıkla dikkat etmek lazım. Bunlara çok önemsiyorum ben. Yani açıkta böyle te- temizlik sıvılarının bulunması son derece sakıncalıdır. Çok dikkatli olmak gerekir. Ee, bunun dışında e, de, çevreden bilinen çocuklar bazen bilmedikleri yabancı maddeleri boğazlarına kaçırabiliyor. Özellikle karpuz, kavun çekirdeği gibi şeyleri yendiğinde ve veya çeşitli kuru yemiş gibi gıdalar yenildiğinde kolaylıkla e, solunum sistemine kaçabilmekte bunlar ve büyük tehlikeler arz etmektedir. Bu bakımdan çok dikkatli olmak gerekiyor. Çok tedbirli olmakta yarar görüyorum.
Yaz mevsimi gördüğümüz diğer şey, o önemli olaylardan birisi, biri ise e, toplantılardaki e, bazı şeylerde, kalabalık ortamlarında e, çeşitli kazalara, trafik kazalarına rastlayabilmekteyiz. Özellikle e, böyle düğün törenleri veya bazı e, askere gidişler sıralarında çocuklar maalesef e, arada yanlışlıkla bu kazalara maruz kalabilmekte ve tamamen e, masum çocukların hepsi e, sıkıntılı bir şekilde problemle karşılaşmaktadırlar. Bu bakımdan çok dikkatli olmak gerekir. Düğünlerde, toplantı yerlerine çocukların götürülmesi sakıncalı olabilir. Bazı örneklerini e, rastlıyoruz. Bu bakımdan çok önem arz ediyor bu durumda. Çocuklarımızın bir de diğer e, önemli şeylerinde seyahatler sırasındaki e, rastlanılan durumlardır. Seyahatlerde bazen görüyoruz ki çok dikkat edilmezse kalabalıklar arasında çocukların e, birden gözden kaybolduğu ve bulunamadıklarını görüyoruz ve hakikaten çok büyük travma oluyor anne baba için bu durumda. O bakımdan e, özellikle bir seyahatler sırasında çocukları el, e, bırakmamak lazım. Ellerinden kaçtığı anda çocuklar aniden yola, trafiğin yoğun olduğu yerlere fırlayabiliyorlar ve bunun getirdiği kazalar da çok önem arz ediyor. Bu bakımdan çocukların çok yakın e, gözlem altında tutulması çok önem arz ediyor. Diğer bir şey ise böceklerle karşılaşan durumlardır. Arı sokmaları veya denizde deniz anası sokmaları, ondan sonra bazen sivrisinek ısırmaları gibi durumları da sıklıkla görmekteyiz. Bu özellikle göz kapaklarını tuttuğunda aniden göz kapaklarının belirgin olarak şişmesi, görme bozukluğunu yaratması anne babada büyük telaş ve endişe yaratıyor. Bu bakımdan bu çocukların da sivrisinek ortamlarında bulunduklarında kovucu etki, ilaçları kullanmakta yarar olabilir. Yani e, sıvı veya tablet şeklindeki şeylerin çocuklara bir zararı yoktur. Sivrisinek ısırmaları bazen enfeksiyonlara sebep olur ve dikkatli olmak gerekir. Başka bir problem ise e, bu ayrıca arıları da değinmekte fayda var. Arı sokmaları bazen alerjik bünyede nadir de olsa sorun olabiliyor. Deniz anası ısırmalarında da gene anti alerjik ilaçları kullanmakta yarar vardır. Diğer bir yaz mevsimi sıklıkla gördüğümüz ise yaz isilikleri oluyor. Yaz isilikleri çocukların yazın terlemeleri sonucunda ter bezlerinin kapanarak büyük şeyler, kırmızılıklarla giden, kaşıntıyla giden bir tablodur bu. Yaz isilikleri hakikaten bazen çok şiddetli seyredebiliyor ve o çocuklar kıpkırmızı bir vücutla karşımıza geliyorlar. Bu ve anne babayı endişeye sevk ediyor. Böyle durumda yapılacak en iyi şey terlemesinin önlenmesidir çocukların. Terlemeyi önlemenin yolu serin ortamda bulunmakla sağlanıyor. Çocukların ince giymesi çok önemli.
E, terleyen çocuklar ise iyice yıkadıktan sonra çok iyi kurulamak çok önemli. Dikkatli bir şekilde kurulandığında e, kolaylıkla hani e, bu şeyler ortadan kalkabiliyor, yaz izlikleri. Bir de gül suyuyla silip hafif pudra yapıldığında ise gene aynı şekilde başarı şansı çok yüksek oluyor. Yani e, iyi bir şekilde hani de, de, bu e, e, pudralamak ve üzerine de gül suyuyla sildiğimizde rahat bir şekilde düzelme ortaya çıkabiliyor. Diğer bir neden cilt alerjilerini yaz mevsimi sık görüyoruz. Cilt alerjisinde yapan en büyük sebep ise bilindiği gibi gıdalar oluyor. En çok da çilek, çikolata, domates grubu alerjilere sebep olabilmekte. Bunu da önlemenin tek yolu var. Bu gıdalardan uzak durmak. Tabii ki çocuklardır. Tabii belli gıdaları yemek isteyeceklerdir. Bunun önüne geçmek mümkün değildir ve yiyebilirler tabii ki çocuklar. Özellikle alerjik çocukların bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Alerjisi olanlara bu e, mutlak surette bunlardan uzak durulması anlatılmakta. Özellikle çikolata, Nutella, Tadelle gibi bildiğimiz bir sürü gıdaları alerjik olanlara vermemek gerekir. Sorun ortaya çıkarabilir. Bazen de e, çilek, çuk, domates gibi gıdalarda alerji yapabilmektedir. Alerjenin nedeni bulunduktan sonra e, ortadan kaldırıldığında ve antialerjik bir ilaç verildiğinde de derhal düzelme ortaya çıkabilmektedir. Yani e, alerjilerde pek e, genelde ağır sorun olmaz. Yalnız bir de gene e, yaz mevsimi sıklıkla gördüğümüz alerjik bronşitler vardır. Çünkü açık havada oynayınca yeşil ortamlarda polenler, çeşitli bitkilerden gelen alerjenler çocuklarda solunum problemleri, öksürükler, e, e, nefes darlıkları, ses tellerinin tutulması gibi bulgular ortaya çıkarır. Böyle durumlarda ise E, mutlaka doktora başvurarak uygun tedavinin alınması gerekir. Çünkü astım da dahil ağır alerjilerle çocuklarımız karşılaşabilir. Böyle durumlarda ise e, çeşitli elimizde tedavi yöntemleri vardır. Çocuklarımıza kolaylıkla uygulayabiliyoruz bu tedavileri. Bu bakımdan e, özellikle alerjik solunum yolları alerjilerine de çok dikkatli olmak gerekir. Yaz mevsimi deyince gene diğer enfeksiyonları da görebiliyoruz. Mesela zatürreyi bile, menenjiti bile görmek mümkün olabiliyor. O, o bakımdan enfeksiyonlardan korunmanın tek çaresi de menenjite karşı, zatürreye karşı aşılar geliştiği için o aşıların yapılması çok önem arz ediyor. Bu aşılar yapıldığı takdirde çocuklar tamamen iyi bir şekilde düzelebilirler. Yaz mevsimi görüldüğü gibi bizi oldukça fazla şekilde etkiliyor ve o kadar çeşitli problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz ki bunların hepsinin birden ortadan kaldırılması kolay değil. Fakat tedbir alındığında çok başarı şansımız artar.
Bu temel problemleri yaz mevsiminde anlattıktan sonra ufak bir toparlama yaparak e, kapatmak istiyorum. Ee, özetleyecek olursak yazın her çeşit enfeksiyonla karşılaşıyoruz. Her çeşit alerjiyle karşılaşıyoruz, zehirlenmelerle karşılaşıyoruz, e, kazalarla karşılaşıyoruz. Alerjik problemlerin çeşitli derecelerini görüyoruz. E, ve bunların hepsinin birden önlenmesi mümkün oluyor. Ee, özellikle çocuklarımızın sıvı ihtiyacının giderilmesi son derece önemli. Her türlü hastalıkta, sadece ishallerde değil, solunum sistemi hastalıklarında, cilt hastalıklarında, her türlü problemde bol sıvı gıdayı alması çok önemli. Dengeli ve düzenli beslenmesi çok önemli. Çocuklarımızın çok yakın izlenmesi çok gerekiyor. Özellikle kazalara karşı korunması için çok dikkatli ve yakın izlemenin önemi çok çok e, gündeme gelmesi gerekir ve devamlı anlatıyoruz. Özellikle yaz mevsimi denizlerde, havuzlarda olabilecek kazalara karşı çok dikkatli olmak gerekiyor. Hastalarımızın yakın izlenmesi gerekiyor. Eksik aşısı olanların aşılarının önlenmesi gerekiyor. Güneş çarpmalarına karşı çok aşırı güneşte durmamaları gerekiyor. Özellikle on ile on altı arasında bu yoğun güneşin olduğu saatler, öğle saatlerinde mutlaka şapkayla dışarıda bulunması, mümkün olduğunca gölge ortamda bulunması çocuklarımızın önemli. Çünkü güneş çarpmalarında yaz mevsimi çok görüyoruz. E, gerekli durumlarda ciltlerine e, güneş koruyucu kremleri, yüksek faktörlü kremleri kullanarak çocuklarımızın e, hastalıklara karşı korunması önlenebiliyor. Tabii ki anne babaların seyahatlerde yanında taşıması gereken şeyler var. Özellikle ateş düşürücü ilaçlarını, alerji giderici ilaçlarını, e, vitaminlerini, düzenli kullandığı ilaçlar varsa bazı kronik hastalıklar olabilir, diyabet gibi hastalıklar, ilaçlarının mutlak surette hazır bulunması anne babaların getirilmesinde büyük yarar vardır. Bunlar çok güzel bir şekilde sağlandığı takdirde çocuklarımız sağlıklı bir şekilde yaz geçireceklerine eminim. Ve bu vesileyle de çocuklarımızın hepsine sağlıklı, mutlu bir yaz geçirmelerini ve anne babalarıyla huzur içinde olmalarını diliyorum. Ee, tekrar yeni bir programda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.